Evet, Tayland'dan merhaba. Şimdi Ozan'dan ayrıldım. Ayrıldım derken bir broke up şeklinde değil yani. Ayrıldık ve şu an Tayland'da ben tek başıma geldim. Bangkok'ta 2 gün duracağım. Buradan tek başıma İstanbul'a döneceğim ondan sonra. Doha aktarmalı. Efendim Tayland'dan herkese merhaba. Şu an Uchidaya isimli bir ramen restorandayım. Bir Japon yemekleri sokağına geldim. İyi ki de gelmişim. Sanıyorum 2 günümü zaten sadece burada geçireceğim. Bir sürü sokak lezzeti var, bir sürü güzel yemek var. Bu Uchidaya Tayland'daki en iyi 3 ramen restoranından bir tanesi olarak gösteriliyor. Ben de biliyorsunuz ramen zaten hastayım. Buradaki ramen de yiyeceğim. Bir de gyoza yiyeceğim. Gyoza da biliyorsunuz burada mantıları böyle kızarmış. Gyoza yiyeceğim ve ortamda şöyle. Şimdi efendim burada bugün gyoza günüymüş. Gyoza happy hour varmış. Gyoza da işte bu bunların kızarmış mantıları. 250 bahta 10 tane böyle mantı. Şöyle şu mantıdan. 10 tane şu mantıdan. Bunu sosa bandırıyorum şimdi. Böyle. Oh, yanında da bira 250 bahta veriyorlardı. Happy hour varmış. Kendime bir de acılı ramen söyledim. Bugün neredeyse sabahtan beri bir şey yemiyorum. Çünkü yolculuk çok uzun sürdü. Bu Tayland'da insanla anlaşmak gerçekten zor. Taksici beni delirtti. En sonunda yanlış otele getirdi. Ben de onu dövmemek için kendimi sakındım. Ramenim de geldi. Thank you. Bir ramen geldi. Allah Allah be. Allah Allah. Nasıl göstereceğim ki ben size bunu? Dur. Var ya ramenin acılığından ağzımdan burnumdan yaşlar geldi. Gözlerim yaşardı. Ama kendime şu gyoza ve şu ramenle inanılmaz bir ziyafet verdiğimi düşünüyorum. Yine harbi yorum isterime bir kez daha şapka çıkarıyorum çünkü çok güzel bir yemek restoran buldum. Oh, çok mutluyum. Evet. O zaman hoşça kalın. Bir sonraki restoranda görüşürüz arkadaşlar.
Evet, herkese Tayland'dan merhaba. Efendim, Tayland'a tek başıma geldim. Ozan'ı bıraktım. Burası çok renkli. Tam bir yeme-içme cenneti. Yani yeme içmeyi çok seviyorsanız, sokak lezzetlerini çok seviyorsanız sokak lezzetleri konusunda burası çok başarılı. Her yerde bakın. Evet, değişik kokular geliyor burnumuza. Evet, herkes yemek avına çıkmış burada. Yemek avı, seks turizmi. Efendim, geyi desen geyi var. Ladyboy desen ladyboy'u var. Erkek isteyen erkek, kadın isteyen kadın. Mango isteyene mango. Ha, durian meyvesi bak. Durian isteyen durian var. Evet, burada böyle işte. Biz de bakalım dedik, bari gezelim. Şu an Patpong dolaylarındayım. Burası herhalde gece hayatının çok yoğun olduğu bir yer. Arkamda da çarşı var. Görüyorsunuz. Ama biz oralara girmeyeceğiz. Düz yoldan devam edelim biraz. Evet, yiyeceğiz, içeceğiz, yine paylaşacağız. İzleyin bize. Hoşçakalın. Hadi şimdi bizim büyük Buda heykelini gezelim. Evet, o meşhur altın kaplama olan ya altın olan Buda heykeli, yatan Buda heykeli tam arkamda. Bu ayakkabılarınızı çıkararak geliyorsunuz. Bir de şapkanızı çıkarıyorsunuz saygıdan. Bakın böyle. Yani buradaki Buda heykellerinin hemen hemen ya da bu ermişler mi artık kimse bunlar. Bunların hepsinin üzerinde altın varaklar var. Yani altından yapılmış. Şöyle bakın, yakın çekim olacak. Ve burada insanlar burada ibadet ediyor, tapınıyorlar. Burada görebilirsiniz. Evet, Jay Fai halamın yanına geldim. Bir Michelin yıldızlı kendisi. Çok tatlı bir kadın. Acayip usta. Bir Michelin yıldızlı omlet yapıyor. Omletler içerisinde de yengeçli omleti meşhur ama diğer yemekler çok meşhur. Kendine özel bir tekniği olduğu söyleniyor. Göreceğiz bakalım.
Yani üzerinde dolar kalmıştı, baht yetmiyordu. Çünkü burada bir omletin fiyatı, yengeç omletin fiyatı 400 baht. Yani 16,5 dolar falan yapıyor. 16,5 dolar yapıyor. Dolar verdim, 20 dolar dedim üstü kalsın. Yok dediler, illa parayı bozacaksın. Şimdi ara ki bu exchange office bulasın anasını satayım. Yürüyüp yürüyüp duruyorum. Evet, şimdi o efsane omletim geldi. Nerede? Raan Jay Fai'deyim ve efsane omletim geldi. İçi yengeç dolu kocaman bir omlet geldi. Tam 1000 baht ediyor arkadaşlar bu omletin fiyatı. Yaklaşık 40 dolara yakın. Burada insanlar bayağı bir sıra bekliyor. Ben yaklaşık 2,5 saat falan bekledim. Ama kadın tek başına pişiriyor. Bunu kimseye bırakmıyor başka. Şimdi bakalım. Şimdi şuna bakar mısınız arkadaşlar? İçinden çıkan yengeç etine bakın. İçi full yengeç bunun. Şöyle gösteriyor bak. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Daha ne sos koydum ne bir şey. Yani şu verdiğim 1000 var ya, 1000. Anasının ak sütü gibi helal ediyorum. Çok güzel. Just water. Water.
Water.
Water, aha. Yani çok güzel yapmış. Adi kadın ya. Hakikaten efsaneymiş. Biraz tuzlayayım, azıcık da şey yapayım. Soya sosuyla var ya, bomba olacak. Ha, böyle bile bomba zaten de. Çok güzel ya. Evet, verenler boşa vermemiş Michelin'i. Arkadaşlar buraya kesin gelmelisiniz. Hadi ben biraz yemeğe döneyim.
Evet. Jay Fai'de bir Michelin yıldızlı sokak lezzetinde inanılmaz güzel bir omlet yedim. 1000 baht verdim. Yaklaşık 40 dolara yakın para yapıyor. Ama anasının ak sütü gibi helal olsun. Yediğim en güzel omletti. İçine de var ya, yani en azından 10 tane <laughs> yengeç koymuş dersin yani. O kadar güzeldi. Ve çok tatlı bir kadın. Gerçekten bir usta. Beklemeye değer. Beklemek de zaten lazım. Bu işler böyle. Çok eleştiren oluyor çok bekleniyor diye ama ben 2,5 saat bekledim. Hatta bir de paramla geçerli değil dolar verdim. Kabul etmediler. Gittim para çektim yani, öyle düşünün. Çok güzeldi. Bence uğranması gerekenlerden bir tanesi. Evet, şimdi Thip Samai'de pad thai yemeye geldim. Pad thai buranın özel yemeği fakat burası Thip Samai'de pad thai yemek oldukça önemli bir şey. Bakalım. Evet, ben şu anda otele kaçıyorum. En güzel otele kaçmak. Çünkü bu şartlar altında bak şu açık havada izleyiciler var ya arka tarafta. Onlar izleyici değil arkadaşlar. Kızları almışlar. Kötü. Kötü yola düşürmüşler. Arkadaşlar Tayland bitmiş bitmiş. Üstünüze seks atıyor adamlar. Seks. Seks fırlatıyorlar üstünüze direkt. Adam diyor ki bak şurada. What do you want diyor. What do you mean diyorum. Boy or girl diyor. Ulan food diyorum, food. Adam anlamadı. Ne biçim yer lan?
Evet. Otellere durian meyvesi sokamıyorsunuz çünkü leş gibi kokuyor. Kokusu haftalarca geçmediği için de durian meyvesini otellere Tayland'da almıyorlar. Evet, eve dönüş vakti geldi. Bangkok'tan dönüyorum. Qatar Airways 7 numaralı girişte. Gate'den giriyorsunuz. Ve bu şekilde evinize dönebiliyorsunuz. Uçuşum saat 5'ti. Saat 2.30 şu an, o yüzden biraz uykuluyum. Yapacak bir şey yok.